Evet, bugün geçtiğimiz günlerde aslında haberlere konu olan ve aslında hatırlamamıza sebep olan bir konuyu ele alıyoruz. İstifçilik veya istifleme takıntısı. Şimdi bu durum belirli anlarda, belirli zamanlarda risk oluşturur. O yüzden ne zaman risk oluşturacağını hem konuşalım, hem kimler bu durumda risk altında ve nelerle karşılaşabiliyoruz bunları anlatıyor olacağız. Şimdi istifleme kaynaklı bazı riskler var değil mi? Evinizde eğer bir şeyi istifliyorsanız buna bağlı şeyler olabilir. Bir, ağır yükler yıkılabilir ve altında kalan olabilir. Çok basit yani. Evde biriktirdiniz, biriktirdiniz artık nereden neyin taştığı belli değil. Öyle bir ortam var. Dolayısıyla buradaki ağır yüklerin yıkılmasıyla travma olabilir. Fareler olabilir evde veya başka hayvanlar da olabilir. Bunlar mikropları da taşıyor olabilirler ve hastalık yayabilirler. Biyolojik sıvılar, atıklar, sıvı atıklar orada biriken patojenlere bağlı olarak, işte belki hayvanlara bağlı olarak veya sizin vücut sıvılarınıza bile bağlı olarak ortamda kalan biyolojik sıvılar patojenler barındırabilir. Daha fazla mikrop barındırabilir. Ortalığa adeta hastalık bulaştırıcı, çevreye yayılacak patojenlerle karşı karşıya kalabiliriz. Bu bir risk. Diğer taraftan kapanan havalandırmalar yangına sebep olabilir. Kapalı bir ortam, tahliye olamayan bir ortam düşünün. İlk yardım için gelenlere engel olabilir. Düşünsenize merdiven var, kapı var bunun önünde. Birazdan bir istifçinin evinin anatomisine de değineceğiz. Nerelere ulaşım ne kadar yüzde kısıtlı bunları göstereceğiz. İritan maddeler akciğer sorunlarına yol açabilir. Düşünsene bir şey bırakmışsınız orada böyle havalanıyor veya başka bir iritan madde ev içerisindeki mantarları hatırlıyorsanız gündeme getirmiştik. Bunların oluşumuna zemin hazırlayacak ortamlar. İşte bunlar sizin solunum yollarınıza da zarar verecektir. Diğer tarafta nemli ortam binaya ve ortama doğrudan zarar verir. Çürümenin devamını beraberinde getirir. Yani kısacası her türlü bir sağlık riskini beraberinde getiren bir durumdan bahsediyoruz. Evet, detaylara bakalım istifleme ile ilgili. Şimdi bir defa 5 farklı istifçilik tipi var. Bir, gıda istifleyebilirsiniz. Efendim zamanı geçmiş, bitmiş, bayatlamış, o olmuş, bu olmuş, şu olmuş falan filan. Gıda istifi birinci planda. İkinci plana baktığımız zaman bunu da zaman zaman görüyoruz. Bazen komşularınız oluyor, bazen filmlerde görüyoruz, bazen çizgi filmlere bile konu oluyor. Hatta çocukların çizgi filmleri var, evcil hayvanlarla ilgili böyle. Ondan sonra orada yaşlı bir kadın var. Ondan sonra yaşlı kadın evinde böyle herhalde 200 tane falan kedi var böyle. Öyle bir ortam düşünebilirsiniz. Kedi, köpek konusunda böyle yani evet tabii ki destek olmak başka bir şey. Onlara bakmak bahçenize ama imkanlarınızı zorlayacak şekilde bir ortama onları sıkıştırmak anlamında söylüyorum. Onun dışında bilgi istifçiliği belki bu dönemde dijital istifçilik gibi de düşünülebilir ama bir taraftan bilgi istifçiliği de var. Bunu paylaşmayı da sevmezler bu arada. Dördüncü maddemizi de açıyoruz.
Baktığımız zaman ne görüyoruz? Tabii ki sadece kıyafetleri görüyoruz. Kıyafet konusunda, tekstil ürünleri konusunda bir istifçilik. Ve bunlara hepsine de sebebiyet veren aslında temelde bugün dijital çağda, bunları da işleyeceğiz ilerleyen günlerde ama alışveriş bağımlılığı, fazla alışveriş, alışverişle doğan istifçiliği gündeme getirmek gerekiyor. Peki istiflemenin gerçekleri neler? Şöyle baktığımız zaman bir defa 2013 yılında istifçilik bir bozukluk olarak tanımlandı. Ne zaman? Kim tarafından? Amerikan Psikiyatri Derneği tarafından bir bozukluk olarak tanımlandı. Olası sebepler gündeme getirildi. Bir, beyinde kimyasal sorunlar olabilir. Mesela depresyonu açıklayabildiğimiz gibi bunu açıklayabiliyoruz. OKD dediğimiz obsesif kompulsif hastalıklar grubundaki bozukluklar da gündeme geldiğinde onda da yine bunlar gündeme gelebiliyor. Diğer tarafta genetik bir yapı olabilir. Epigenetik. Çocuklarımız acaba etkileniyor mu? Bunu da soruyor olacağım. Diğer taraftan stresli yaşam yine buna sevk edebilir diyoruz. Peki başka rakamlara şöyle baktığımız zaman inanılmaz. Dünya nüfusunun yaklaşık %5'inde istifçilik veya buna eğilim gözükebilir diye rapor ediliyor. Bu obsesif kompulsif hastalıkların 2 katı ve bipolar gibi diğer psikiyatrik bozuklukların 4 katı kadar fazla gözükebiliyor. Bu kişilerin yapılan araştırmalarda, anket sonuçlarında %75'i aşırı alışveriş yapıyorlar, alışveriş bağımlıları. Diğer taraftan %50'si promosyon ürünlerle evlerini dolduruyor. %38'i pis alanlarda yaşıyorlar. %15'i davranışını anormal olduğunu kabul ediyor ama kendisinin bir hasta olduğunu aslında kabul etmiyor. Diğer taraftan baktığımızda 25 aylıkken başlıyor bazı şeyleri istifleme alışkanlıkları ve 6 yaşta bu oran %70'lere kadar çıkıyor. En önemlisi bence hayati riskleri beraberinde getirecek durumda bir istifçinin evinin anatomisi. Bu kişiler buzdolabına ulaşımı %45 engelli. Yani sağlıklı olarak saklayabileceği gıda alanına ulaşımı 2 kişide bir. Adeta ev, her şey her yerde. En çok ulaşabildikleri yer ama yine %10'u tuvalete bile gidemiyor. Düşünebiliyor musunuz ortamın ne kadar kirli olabileceğini? Banyoya ulaşım %42 engelli. Lavaboya ulaşım, banyo veya mutfak lavabosu fark etmeksizin yine %42 oranında. Yani hijyen alanlarına ulaşımda evde Yarı yarıya bir ulaşım engeli söz konusu. Dolayısıyla beraberinde çok ciddi bence riskleri beraberinde getiriyor. Evet, baktığımız zaman tabii istifleme hayatın tüm yönlerini etkileyebiliyor. Zihin sağlığını etkileyebiliyor. Ve sadece %4'ü doğru tanımlanabiliyor bu hastalığın. %25'i obsesif kompulsif bozukluklarla birlikte lik gösteriyor. %50'sine depresyon eşlik ediyor. Beden sağlığını etkilemiyor mu? Tabii ki yaşadığınız ortamı düşünürseniz beden sağlığınıza da etki ediyor. %78 oranında bu kişilerde obezite var. %64 kronik hastalıklarla mücadele ediyor. %52'si beraberinde tütün kullanıyor. Kim bilir başka nasıl maddeler kullanıyorlar tahmin bile edemiyorum. Öncelikle yakın zamanda çok üzücü bir haber gündeme geldi. Tam da bunun üzerine aslında biz bu programı yapmaya karar verdik. Bir yıl boyunca 9 yaşındaki çocuk çöp evde kilitli kalmıştı. Neyse ki çocuğumuz gayet iyi durumda, sağlığına kavuştu, kilo aldı, yüzü gülüyor bugün. Ama bir daha böyle bir haber ile karşılaşmamanın hepimizin tek dileği olduğuna eminim. Şimdi ailede kim ne söyledi ve sevgili kardeşimizin, evladımızın son durumunun nasıl olduğuna şöyle bir bakalım istiyorum. Haberleri aldık arkadaşlarım, ilgili basın kuruluşlarından istediler. Anne bazı şeyler söyledi. Dedi ki kardeşim 3 yıldır oğlumu benden kaçırıyor. Ben ararken bir yıl odaya kapatmış ve üzerine kilitlemiş. Yani benim haberim yok diyor. Şimdi ben dün oğluma ayran aldım. İstediği şeyleri aldım. Ayranı bitirdi. Dibini parmağıyla sıyırdı. Kırıntıları yedi. Dün akşam çizgi film izledik. Mısır patlattık. Dedi ki anne yarın 2 kova yapalım. Ben de tamam oğlum ama doktora sormamız lazım dedim. Gayet iyi bir diyalogtan bahsediyor aslında. Gerçekten böyle miydi veya böyle düşünülüyor muydu, duygu muydu, gerçek miydi? Biz de gerçeğin peşindeyiz. Ama yaşananları ve sonrasındaki durumu değerlendirmemiz gerekiyor. Sosyal hizmetler olmasaydı beraber sarılıp uyuyacaktık. Ben yanına yattım, omzundan öptüm oğlumu. Çizgi film izledik. Anne 2 yıldır çizgi filmi izlemiyorum dedi. Havuza girmek istedi ama sosyal hizmetleri aradığımda ayaklarını soksun dediler. Çeşitli bir durum da olabilir. Çocuğun sağlık durumunun değerlendirmesi, tedavisi belirli bir süreçten geçmesi gerekiyor tabii. Bizim planlarımız vardı. Oğlumla yeni bir hayata başlayacaktık. Belki yarın bakalım. Baba ne diyor? Ben ayakkabı imalatçısıyım. Eski eşimle 2009 yılında tanışıp 2010'da evlendik. Boşandığımızda hamileydi. DNA örnekleri çıktıktan sonra teyzesinden şikayetçi olacağım. Benim hiçbir suçum yok. O çocuğun benim olduğunu bilseydim bu işin peşini bırakmaz, dünyayı ayağa kaldırırdım. Hala bildiğim kadarıyla bu sorun da netleşmiş değil. Bu haberleri de tabii çocuklarımızın sağlığı adına hani takip ediyor olmak lazım. Şimdi sırada teyzenin, yani evi şu Fotoğrafa bakar mısınız ya? Ya sadece bu değil yani. İnanılmaz görüntüler paylaşıldı. Ben onları bir daha hatırlatmak istemiyorum açık söylemek gerekirse. Diyor ki bu sefer de anne öyle diyor, baba öyle diyor. İnanılmaz yani herkes bizde bir şey yok yani. Çocuk ama bir gerçek var ortada. Annesi istemediği için yeğenime ben bakıyordum. Kardeşimin çocuğunu kabul etmesi için de zaman zaman iletişim kurup ikna etmeye çalışıyordum. Bambaşka bir şey söylüyor burada. Sadece hoşuna giden fast food ürünleri yiyordu. Cem'in agresif hareketler yapacağından şüphelendiğim için üzerine odanın kapısını kilitleyerek evden ayrıldım. Cem'in bu kadar zayıf olması bu yüzdendir. Ayrıca Cem kesinlikle kendisine yaklaştırmadığı için tırnakları ve saçları uzamıştır. Benim valizim olmadığı için eşyalarımı çöp poşetine koymuştum. Dosyada bulunan fotoğraflardaki poşetlerin hepsi çöp değildir. Yani gerçekten değerli izleyenler, ben kafam karışıyor. Bu haberlerin hepsini teker teker baktığımda bambaşka bir durum. Bunu analiz etmek sosyal hizmetler tarafından mutlaka doğru bir şekilde analizi, pedagojik desteği, ilgili psikiyatri hocalarının desteği eşliğinde bir tanısal süreç ve bundan sonra yönetilmesi gereken bir süreç tabii ki hakim. Son durum ne? Son durumla ilgili de haberi alalım. İlk kez çok iyi insanlar gördüm diye çocuğun bir şeyi var, demeci var. Bursa'da çöp evdeki bir odada bitkin halde bulunan ve ülke gündemine oturan 9 yaşındaki çocuğumuz yeni haberler gündeme bomba gibi düştü. Sağlık durumu her geçen gün daha iyi ve iyiye giden Cem 2 kilo aldı.